Ben Üçüzler Gaming'den Serhat. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Ee, bugün işte iki tane bir şey var. Kombinli maske. Biri Kaptan Amerika, biri de Örümcek Adam. İkisinde de birer maç atacağız. İyi seyirler. Anam. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar e, bu çağrı bana Berkay verdi. Berkay'a çok teşekkür ederiz. Buradan selamlar. Vay anasını, kesin kaybedeceğim ben. Şöyle şöyle şöyle. İyidir. Salak gibi kullanmayak da. Ana atıyorduk la. Yemin ediyorum atıyorduk. Nasıl atırım ben bunu? O kadar da iyi oynamam aslında ama. Yani bilmem. Ana adam iyi oynuyor çünkü. Gol. İşte bu, işte bu. Ana. Hadi lan. Hadi hadi. Gol. iki bir. Kazanıyoruz. Ya. Nasıl yedim lan? Oha. üç iki. Allah'ım ya. Salak gibi oynuyorum. Tabii kesersin. Şöyle bir öne geçtik dedik. Havalandık. Ya oğlum bak. İnternetini yiyeceğim ha. Ha gol. Allah Allah, niye zıplamadı? Hah bu. İşte bu. İlla kullandırdık cana. Tamam lan, kullanıyorum artık. Hı, tamam.
Oha! Nasıl girdi ya? Kaybettim ya. Ya güzel yayın dedik. Sevindik sevindik. En sonunda pok oldu. Yani bu. Hani iyi oynamıyordum da. Tamam, hemen çıkalım. Ee, şimdi şöyle bir markete gidelim. Şöyle örümcek adamı aldık. Ve fantastik. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu da kombinli ya. Saksi pozo. Tam da şey yani. Bunu kullan, bunu kullan. Bunu kullan, bunu kullan. Bunu, bunu, bunu. Tamam. Böyle daha iyi. Of, of. Oha ya. <laughs> Ne malca oynuyorum. Adam pro yani belli. Ben de böyle oynayayım bari yani. Ne yapayım? Bak şöyle oynayınca biliyor. Evet, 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 evet. Ana, ana anlatmadı. Ya oğlum on ben onunla giriyor, ben ne girmiyor ya. Bu nasıl şey böyle? Adama bak ya. Ben o adam var ya. Az ana gol. İşte bu, işte bu, işte bu. Adam dalga geçiyor bizle. Onu anladım. Yani. Baksana özel gücünü bile kullanmıyor. Ya bu arada arkadaşlar e, ikinci bölümde arkadaşlarla oynayacağım. Yani ya Erdem ya da Baki ile. Yani hangisini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani çok <laughs> sevinirim Allah. Küfür edeceğim ha. yüz on bin gitti yani. Oğlum ya.
Ya oğlum ben böyle oyunun yani artık ne diyeyim. Oğlum adam niye yemiyor ya? Niye yemiyor? Oha onu bile atamadım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha oğlum istediğiniz oyunlarda varsa yorumlarda belirtin. Yani seve seve çekeriz. Bu arada e, bayrama özel yeni şeyler yapmaya çalışacağız. Yani hele bir bayram gelsin, bıraktım oyunu. Ana o da giriyordu. <laughs> Girmedi ama. Evet arkadaşlar. E, burada videoyu bırakıyorum. Bay bay.